Hadi bakayım. Aa, evet, çok da lezzetli. Şey, pek öyle görünmüyor. Zavallı Sophie. Ama hemşire çok memnun görünüyor. Hadi bakalım. Tadı korkunç olmalı. Iıı. Aynı yulaf lapası mı o? Hem de koldan. Ah zavallı adam. En azından Sophie şimdi daha iyi hissediyor. Senden nefret ediyorum. Ee, şuradaki iğrenç yemeğe bakın. Aman bu Sophie. Tüh, bunu yemek zorunda mı? Arkadaşları çok şaşırmış görünüyor. Lezzetli atıştırmalıklar getirerek arkadaşlarına yardım edecekler mi? Evet, getirecekler. Görevlinin yeni bir evcil hayvanı var. Hey sen, dur dur dur. Yemekle giremezsin. Ah şey, tabii ki. Peki, girebilirsin. Bekle bekle. Kıyafetin bir garip görünüyor. Şüpheli bir şeyler var burada. Gel buraya, yeni cihazımızı test edelim. Ne? İşte X-ray dedektörü. Görünüşe göre hiç şeker yok gibi. Soyun bakalım. Kat kat çıkar hadi. Ay peki. Bir kat daha hadi. Kaç kat giyindin? Bir kat daha mı? Daha var mı? Ama görevli pek de emin değil. Bu bir kol mu? Bu da ne böyle? Ay şey... İşte. Nihayet. Bir şeyler sakladığını biliyordum. Ver bakalım onları. Tüh, tamam al. Artık gidebilirsin. Bu adil değil. Bak, görevlide Mentos var. İşte atıştırmalık yok. Onları bana ver. Ve şekerlemeleri de. İyi denemeydi. Görevli pek iyi hissetmiyor. Bekle. Atıştırmalıklarla giremezsin. Jaden bu konuda hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapıyor. Çok üzgünüm. Gerçekten üzerine hapşırmak istemedim ama yine de yiyecek yok. Maske diyorsun yani. Bakalım nasıl bir fikir bulmuş. Güvendesin. Kimse izlemiyor. Maskeye biraz Skittles dök. Doğru pozisyonda yerleştir ve işte. Maskede Skittles. Bakalım nasıl olacak. Merhaba, yemekle giremezsin. Yok zaten. Ve bu maske...
Oh, seni anlıyorum. Al, bir peçete daha al. Şeker dolu maske ha. Onu alacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Ne? Ee, ben böyle bir şey görmemiştim. Eva yemeğe izin verilmediğini fark etti. Lütfen bunu imzala. Kalemin var mı? Tabii. Ah, bak şeker saklıyor. Bu adil değil. Bu iş bende. Na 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 na. Ups. Bak şekeri düşürdü. Ne? Ve daha fazlası da var. Seni tekrar arayacağım. Şeker saklıyor. Evet, ceketinin içine bak. Beni kandırmaya mı çalışıyordun? Ceketine el koyuyorum. Hey, bu adil değil. Sen buraya gel. <laughs> Şekerimi gizlice sokmak için seni kullandım. Seni yakalayacağım. Bu onun hatası. Görevli konuşmakla o kadar meşgul ki Jaden'ı fark etmemiş gibi görünüyor. Jaden atıştırmalıklarıyla görevlinin yanından gizlice geçmeye çalışıyor. Ha, sadece görmemiş gibi yapıyordu. Yakaladım seni. Yemekle giremezsin. Ve uç küçük kuş. Ay. Jaden iyi misin? Görünüşe göre aklına bir şey geldi. Vay, kim bu güzel bayan? Merhaba, ilaç getiriyordum. Hmm, tamam mı? Hmm, hangisi? Sophie, bu sen misin? Ne yaptılar sana? Çok üzgünüm, çok geç geldim. Sen kimsin? Bir dakika, bir şey yapacağım. Aa, neden bu kadar yüksek seslisin? Neler oluyor? Sophie, sen misin? O zaman Sophie sen değilsin. Harika. Bak benim Jaden. Jaden, burada ne yapıyorsun? Sana biraz atıştırmalık getirdim. Vay canına, aferin Jaden. Sophie çok mutlu görünüyor. E, peki ya ben? Güzel saç kesimi. Hey dur, atıştırmalıklarla giremezsin. Uyarıyı görmüyor musun? Onları alacağım. Oh şey... Ne yapacaksın Jaden? Hmm. Eğer ki... Görünüşe göre Jaden bir şey bulmuş gibi. Onu alacağım. Aa, kalkmana yardım edeyim. Şırıngalarını aldı. Onlarla ne yapacak? Başardı.
Kimsenin izlemediğinden emin. Şşş. Demek baştan beri onun planı buydu. Şırıngaları sodayla doldurma. Ay nefis. Son bir şey ve hazırım. Hadi başlayalım. Yeni bir doktor muydu? Hmm. Dikkat et. Ah, üzgünüm. Doğru şırıngaları mı aldılar? Ah, merhaba, doktor musun? Ah, hayır, kılık değiştirdim. Ah, bak, biraz soda getirdim. Bunu da ne? Kola. Hmm. Sen de ister misin? Hadi biraz Fanta deneyelim. Sorun ne, Sophie? Jaden? Ne oluyor? Ona ne verdin? Jaden, görünüşe göre yanlışlıkla yanlış şırıngayı almışsın. Görevli telefonda konuşmayı gerçekten çok seviyor. Pardon? Eva yiyecek veya içeceklere izin verilmediğini fark etti. Ama sırt çantasında biraz var. Gizlice geçmeyi başardı. Dikkat et. Ah, çok üzgünüm. İşte anahtarların. Bir fikrim var. Lütfen bana yardım eder misin? Burada bekle ve görevliye dikkat et. Geldiğini görürsen söyle. Biri sorarsa beni görmedin. Bu kızı gördün mü? Bu boyda, kırmızı kazaklı, kısa saçlı. Neden bahsettiğini anlamadım. Eva hamile gibi görünmek için sırt çantasını takıyor. Tombul yanaklar için son dokunuş. Marshmallow. Hadi başlayalım. Na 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 na. Sen kıyafetlerinin altına ne var? Atıştırmalıkları mı saklıyorsun? Ay, şeker yok, hamileyim ben. Ona bak, ikimiz de hamileyiz. Hayır, hayır. Bu kadın ona bir şey söylemeye çalışıyor. Herkes dursun bir bakalım. Bir tuhaflık var gibi. Daha neler? Bu bir karpuz mu? Ah, yani hamile numarası mı yapıyordu? Şanslı Eva. Kaçmak için bir fırsatı var. Hey, hey, merhaba. Vay canına, hamile olduğunu bilmiyordum. Düşündüğün gibi değil. Ay şey, sorun nedir? Su. Sophie'nin oda arkadaşının kafası karıştı. Ona göre doğum yapıyormuş gibi görünüyor. Ve o bir şey çıkarıyor. Şey, bu sadece bir paket cips. Eva sadece hamileymiş gibi yapıyordu. Zavallı adam çok korkmuş. Ah, zavallı adam. Ay, üzgünüm. Al, marshmallow al. Görevli çok uykulu. Dur. Yiyecek ve içecek yasak. Görmüyor musun? Şey, o zaman ben burada arkadaşımı bekleyeceğim. Tamam, onları içeri sokma.
Görünüşe göre ıslığı görevlinin uykusunu daha fazla getiriyor. Bak, uykuya daldı. Uyuyor mu? Evet. Ah şey, biri geliyor. Çabuk saklan. Koş. Hoşça kal. Ah, ne yorucu bir gündü. Merhaba. Ah canına, saçını mı kestirdin? Şeker? Evet, işte bu kötü. Çok kötü ve izin verilmiyor. Şeker veya içecek yok. Söylediğin gibi. Al bunları hastalara götür. Hoşça kal. Jaden arkadaşına nasıl gizlice şeker verebileceğini anladı. Gerçek ilacı çıkarır. Sonra bir maket bıçağıyla doğru boyutta sakızları kesip kapağın içine koyabilir. Son olarak biraz folyo ve işte şeker ilacımız hazır. Kutunun içine koyalım. Şimdi kola zamanı. Boş şişenin içine dök ve işte ilacınız hazır. Hey, arkanı kolla. Ha, bu sadece bir rüya mıydı? Vay canına. Az önce ne oldu anlamadım. Aa, bu ilacı hastaya ulaştırmam gerekiyor. İşte ilacın. Benim için mi? Hmm, bu çok garip. Oh, bir not. Vay canına. Jaden'dan gelen şeker. Arkadaşlarım harika. Soda ile başlayalım. Aa, kola gibi kokuyor. Harika, çok lezzetli. Şimdi de ilacı deneyeyim. Merhaba, atıştırmalık var mı? Hayır. Görelim bakalım. Bekle, İçecek mi bu? Hayır, değil, geri ver. İçeri içecek getiremezsin. İşler pek yolunda değil. Dikkatli ol. Aa, parmağım. Kan var. Ah, ah şey, bayıldı. Bekle, ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu biraz kokla. Uh, neler oluyor? Neredeyim ben? Ah, kan. Aman Allah'ım, doktor çağırmam gerek. Merhaba, yardıma ihtiyacımız var. Hmm, meyve suyumu nasıl gizlice sokacağımı biliyorum. Dur, yiyecek veya içecek var mı? Hayır, sadece kan. Çok önemli bir paket. Ha, tamam, o zaman acele et. Sophie arkadaşını doktor gibi giymiş görünce çok şaşırıyor. Bak, <laughs> bende ne var? Ah, ups, nar suyu, kan değil. Ah canına, bu çok harika. Biraz içeyim. Ha?
Sen de biraz ister misin? İşte. Kan geliyor. Hayır, hayır. O da arkadaşı gerçek kan içtiklerini düşünüyor. Hmm. Oh, mükemmel. Şimdi kolayca biraz kan suyu içebilirsin. Hayır, hayır. Ay Jaden, çok düşüncelisin. Hey, dalga geçmeyi bırak. Al, giyin şunu. Şeker operasyonu başladı. Eva ve Lucas başrollerde. Vay canına, çok fazla atıştırmalık. Neler yapıyorlar acaba? Hmm, bir şeyler eksik. İşte. Hey, dostumuza dokunma. Eh, tamam. Bak, vücut için mükemmel bir kafa. Güzel. Ve başarılı. Şşş. Hadi başlayalım. Dur bakalım. Burada ne varmış? Hı? Ah, devam edin. Sadece takılıyorum. <laughs> Uh, ucuz kurtuldu. Bugün son hasta. O da ne? Bir hasta daha mı? Dur. Ne oluyor? Bir dakika. Bayan, gerçekten acele etmeliyiz. Tamam, gidin gidin. Eğer siz doktorsanız o zaman daha öncekiler kimdi? Sanırım görevli kandırıldığını anlamaya başladı.